Türkiye Basketbol Federasyonu Olağan Genel Kurulu Ankara'da yapıldı. Mevcut Başkan Hidayet Türkoğlu ve eski milli basketbolcu Ahmet Efe Ayhan'ın başkan adayı olduğu Türkiye Basketbol Federasyonu Olağan Genel Kurul'a 177 delegenin 165 delegesi katıldı. Yapılan oylama sonunda mevcut başkan Hidayet Türkoğlu kullanılan 165 oyun 133 oyunu alarak tekrardan Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı seçildi. Diğer başkan adayı Ahmet Efe Aydan 29 oy alırken 3 oy geçersiz sayıldı.
Efendim, buraya bakabilirseniz.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız.
Efendim, buradayız.
4 yıllığına tekrardan Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanlığına seçilen Hidayet Türkoğlu'nun yönetim kurulu listesinde şu isimler yer aldı: Hakkı Harun Erdenay, Bilge Donuk, Hüseyin Beşok, Hüseyin Çağatay Özdoğru, Mehmet Fatih Öztürk, Mustafa Sarımermer, Rıza Selim Demir, Serdar Karagöz, Tolga Egemen, Yılmaz Ergüden yönetim kurulu listesinde yer aldı. Yapılan oylama sonunda tekrardan Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanlığı'na seçilen Hidayet Türkoğlu yaptığı konuşmada genel kurula katılan herkese teşekkür etti.
Öncelikle hepinize gerçekten saygılarımı sunmak istiyorum. Bir dönem daha teveccüh gösterip beni ve ekibimi bu göreve layık gösterdiniz. O yüzden bütün camiamıza gerçekten ne kadar teşekkür etsem azdır. Bazı duygularla buraya çıktım ama nasıl konuşacağımı gerçekten bilmiyorum. Keşke basketbol camiası olarak daha iletişime açık bir camia olsak. Çünkü yanlış bilgilerle iletişim kurmadan camiamızı bu yönde rahatsız etmememiz gerektiğine inanan bir insanım ben bir başkan olarak. Çünkü biz her zaman şeffaf olduk, dürüst olduk, samimi olduk. Bundan sonra da aynı şekilde olacağımıza hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hatalarımız oldu mu? Mutlaka olmuştur. Bundan sonra olmayacak hiçbir zaman diyemem. Ama her zaman herkese samimi oldum. Herkese bir telefon uzaklığında oldum. Bir telefon yakınlığında oldum. O yüzden beni ve ekibimi tekrar buraya, bu sahneye çıkaran siz camiama şükranlarımı, teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum.